Aday adaylarının projelerini kullanması çok güzel bir temenni. Ama bunun bir devamı olmalı. Aday adayı olup da kaybetmiş olanların da adayla birlikte çalışma noktasında olmalarının bir mecburiyet olduğu, bir tercih olmadığı, bir temenni olmadığı, hele hele ihanet noktasındaysa mutlaka karşılığının olması gibi bence vurgulayıcı bir madde ortaya çıkmalı.
Evet.
İhtiyacı var partinin.
Güzel değil mi? Evet. Onu herhalde belli oranda yapabiliyoruz, belli oranda da yapamıyoruz.
O konuda çok zayıf.
Demek ki aday ön seçimden sonra kaybedenlerin de kazananlarla beraber çalışacağı bir prensibe gelmemiz.
Evet, Bu temenni değil, temenni değil, bir mecburiyet olmalı.
Yaptırım. Yazalım isterseniz.
Bir temenni değil arkadaşlar. Bu bir mecburiyet.
Var mı? Ha var.
Hayır, bizimkilerin devamında var da öne çıkanlar da olmadığı için üstüne basmak istedim.
Anladım. Tamam. O zaman onu yazarken öne çıkartalım.
Her dönem yaşıyoruz aynı sıkıntı.
Ali Hocam şey yapalım mı isterseniz?
Her dönem yaşıyoruz.
Bütün maddeleri isterseniz her grubun bütün maddelerini okuyalım. Çünkü belki daha çok öne çıkanlar olabilir hani.
Yani bu şey ilave yapılabilir mi hocam?
Evet, onu ama söylüyorlar şimdi.
O hani projelerinin alınmasının devamına bu konabilir.
Mesela 18 tane maddemiz var.
Yani aday adaylarının da diğer adayla kol kola girip çalışmalarının bir temenni değil, bir mecburiyet
Bunlardan zaten
Evet.
olduğu.
bunlar da olmuyor.
Ama biz yine not alalım da onu bizim dikkatimizi çeksin yazarken. Yani aday
En büyük sıkıntımız bu. Her seçimde yaşıyoruz. Bir seçimde değil, her seçimde yaşıyoruz maalesef.
ön seçim sonrası. Evet, peki. Ön seçim sonrası ve adaylar belirlendikten sonra seçilemeyenlerin seçilenlerle beraber işbirliği içerisinde çalışmasının bir yaptırımı olması.
Haberin sinyalleri topla.
Yaptırımı olması değil mi? Evet.
Aynen yaptırım olmalı.
Hocam bir de bakın
Yaptırım. Bravo.
Temenniden öteye geçmeli.
aday belirlemede hocam denetim ön plana çıkmış. Birkaç grupta onu gördüm. Bence onu da yazmamız lazım.
Evet, onlar yazılacak zaten. Evet.
Bir de
Bunu özellikle vurguladık. Yazılı zaten.
şimdiye kadar hiç yapılmayan bir şeyi biz yazdık. Kaybeden adaylarımızın da seçim kampanyasıyla ilgili bir yaptığı bir geri bildirim yapması, raporlaması.
Rapor yazdı. Seçim sürecine.
Ya biz de kaybeden çekiyor gidiyor.
Evet. Neden kaybettik?
Hadi görüşürüz diyor, gidiyor bize.
Kaybedenlerin
Seçim kaybedildiğinde
Kaybedenlerin seçim kaybettiğinde veya kazandığında da olabilir. Neden kaybettiğine dair, neler çalışmalar yaptığına dair bir raporlama yapması.
seçim sonuçlarını
bir feedback yapması yani geri
Evet.
seçim sonuçlarına ilişkin yani başarı ya da başarısızlığı yönlendiren
beslemesi.
Bir raporlama.
faktörlerle ilgili evet bir rapor alınması.
Arşive girmesi için.
Şu bölgede çok zayıftık ve hakikaten bu bölgeden oy alamadık.
Peki.
Şunu yapmalıydık. Şu parti bunu
Nedenleri.
Seçim sonucunda
yaptığı için buradan aldı.
Nedenlerini anlatmak.
başarı ya da başarısızlığın nedenlerinin rapor edilmesi. Seçim sonuçlarında değil mi? Başarı var ya da başarısızlık.
Adaylar mı?
Adaylar.
Paylaşım.
Aday, bizzat aday.
Adayların seçim sonucunda, aday aday değil.
Normalde genelde diyoruz ama adaylar.
11 kişi değil ya.
Evet, anladım efendim, anladım. Peki. Başka var mı efendim?
Yani bizzat aday.
Buyurun.
Yani sözde olan bayanların ve genç
Aday aday.
Seçim sonucu bizzat.
kontenjan
Seçime giren adaylar.
Resmi aday, resmi aday.
Adayın raporlarını paylaşmak.
Evet arkadaşlar lütfen
resim Yani sözde olan hani gençlerin ve bayanların hani siyasete alıştırılma amacıyla kontenjanlar var ya, sadece sözde oluyor bu. Bunlara biraz daha riayet edilmesi, seçilecek yerde, yani seçilecek sırada bayanların ve gençlerin siyasete Yani ısınmalarını sağlamak hani biraz daha görev. Yani bayanlar ve gençler. Hani sözde var ama icraatta yok.
Evet. Evet. Yani bayan ve gençlere yönelik kotaların,
Milli seçimlerinde yaşadığımız gibi.
bayan ve gençlere yönelik pozitif ayrımcılık.
Hani sözde kalmasın bu. Hani güzel yerlerde aday olsunlar.
Yani ön seçimden çıkmamış olsa dahi kadınlara ve
Çalışmadan
Anladım.
gençlere
Ne alakası var abi?
Peki. Tamam arkadaşlar. Peki. Evet. Başka efendim yoksa şöyle yapacağız. Son oturuma geliyoruz. Tabii biraz hızlı gitmemizin nedeni şu arkadaşlar. Son oturumdan sonra bir de forum yapacağız. Yani genel olarak 2 günlük performansımızı, eksikliklerimizi, ilavelerimizi, yanlışlarımızı, geleceğe dönük çalışmalarımızı, temennilerimizi vurgulayan bir toplantı yapacağız. Şimdi son oturum olduğu için son oturumda farklı bir model kullanacağız arkadaşlar. Onu ben takdim edeyim size. Bir slogan yarışı gibi düşüneceğiz. Yine 3 grubumuz olacak. 3 grubumuz olacak. Ve 3 grubumuzdan şunu isteyeceğiz. Burada yazılı olduğu gibi STK'lara yönelik, ailelere yönelik, gençlere, kadınlara, engellilere ve emeklere yönelik bir slogan üretecekler. Sadece birer tane. Ve burada hepsi sırayla sunulacak. Açık oylamayla da en iyi sloganı belirlemiş olacağız. Yani bir liberal finalle bir tane.
Her grup bir tane.
Yani her grup her madde için bir tane yalnız. Mesela sivil toplum iktidarda olmalı, STK'lar diyoruz. Böyle slogan. Ya da mesela emeklere yönelik işte AKP sizi mağdur etti. O zaman onların yanında yer almayın gibi. Tamamen örnek olsun diye söylüyorum. Yani demek istediğim şu arkadaşlar, bir kez daha söylüyorum, lütfen yanlış anlaşılmasın. 3 grubumuz olacak yine. Onların liderlerini birazdan anons edeceğim. 3 grubumuz da bir tane STK'lara dönük, bir tane. Bir tane ailelere dönük, bir tane gençlere dönük, bir tane kadınlara dönük, bir tane engellilere dönük, bir de emeklere dönük slogan üretecek efendim. Yani mümkün olduğunca slogan biliyorsunuz çarpıcı oluyor ve kısa oluyor. Ve burada sunacak, sırayla her üye sunacak. Yani sadece başkan sunmayacak. Mesela bir tanesini başkan sunabilir ama diğerlerini üyeler okusun. Çünkü oylama yapacağız. Yani açık oylama yapacağız ve en iyi sloganı belirlemiş olacağız böylelikle gruplar arasında. Şimdi birinci grup, pardon,
Hocam,
Hale Meriç, pardon.
yöntem konusunda şimdi belirlediğimiz gruplar var ve sloganlar var. Orada diyebilir ki Sosyal Demokrat Parti'de işçiler neden yok? Madem seçime gidiyoruz. Seçimin sloganını üreteceğiz.
İşçiler neden biz yokuz, neden bizi davet etmiyorlar diyebilirler. Onun için orada belirlediğimiz kategorileri bir daha bir gözden geçirelim.
Evet, yani işçileri ilave edelim mi?
Çalışanlara diyelim.
Çalışanlar diyelim. Evet.
Çalışanlara.
Peki efendim, öneri oy birliğiyle kabul ettik.
Artık çalışanlara yönelik.
O zaman şöyle diyelim. STK'lara, ailelere, gençlere, kadınlara, engellilere, emeklilere ve çalışanlara.
Evet.
Ve çalışanlara. Tabii, tamam, çok teşekkür ederiz uyarı için. Evet. Demek ki o zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oldu. 7 slogan 15'er dakikadan ne yapar efendim?
90, 105.
105. 1,5 saat. 2.15'te başlasak nasıl olur?
Uygun olur.
Yemek işte şu anda kaç saat?
Yemeğe gideceğiz.
1.
Yemek saati zaten
Bir yemeğe
1.
12 demişler.
2.15'te buluşacağız.
başlıyoruz.
Şimdi ben başkanlarımızı ve üyelerimizi belirleyeceğim.
Saat 12 demişler. Adamlar öğlen demişler yemek saati.
2.15'te
Başlayacak çalışma.
Grupta başlayacağız. Bir daha bir araya gelmeyeceğiz. Sonra ana sunumlarda. Yani 2.15'te başlayacağız.
yani yemek yiyin çalışın diyor.
3.45'te 3.45'te burada buluşacağız.
Aynen.
Arkadaşlar 2.15'e kadar yemek.
2.15'te çalışma başlayacak.
2.15.